Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir Brawl Stars oynayacağız. Ama bu Brawl Stars hileli Brawl Stars değil. Bu Brawl Stars ben çok oynadım, çok kazdım, çok yaptım ve bütün karakterleri, bütün her şeyi, her şeyi yaptım, her şeyi. Ama düşünün her şey. Kupa bu kadar az olabilir ama bir bakın. Bitirdim artık ben kupamı. Bir rütbe ama bakın hepsi tam halinde bakın. Bakın kötülerin hepsini şey oldu bakalım. Bu böyle sıra sıra gidecek. Şeyden ona, ondan ona, ondan ona, ondan bilmiyorum, bilmiyorum. Sıra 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 sıra. Buraya oturan. Hepsi var. Hadi bakalım. Üç. Tabii buradan değil. Kutular kaldırıldı tabii arkadaşlar. Ben konuşmuyorum ha şu anlık. Bir de abi mega kutu var, başka kutu yok mu diyeceksiniz, var. Alın size başka kutu arkadaşlar. Wow. Kalan bonus bir şey verecek, o da on tane elmas. Elmaslarımı görmek istiyorsunuz. Altınlarımı görmek istiyorsunuz. O zaman sın en güzel karakterler de Spike, Spike. Dur şeyin arasından göremiyorum ki arkadaşlar Spike'ımı. Şöyle. Kim Spike çıkartmadık mı? Çıkarttık ya, en son ben çıkartmıştım. He, burada. O yok. Ben bu kostüm. Bu kostüm daha güzel. Dur. Böyle. Burada bile Spike olamaz. Look at.
Şey, oyuncu aranıyor arkadaşlar. Çok ya sevmediğim için böyle sessiz konuşuyorum yani. Şöyle bakın saklanıyorum ki arkadaşlar ben duymasın, duydu. İlk rütbeden gelen ki hadi oy. Sen alırsın. Arkadaşlar biz bu kadar iyi oynarız tabi. Adam hala mı ölmüş? Adam hala ölmüş. Benim öldüreceğim. Kendimi öldüreyim dedim artık. Adam ölmesin, ölüyor kendisi. Ben de yedek kalmasın dedim. Öldüreyim dedim. Baksana. Hocam geliyorum ben o zaman. Hadi ben de diyorum zaten sen öl bak. Ben ne yapayım değil mi arkadaşlar olsun. Evet, kazanan kişi Spike'imiz. Two one. Bakın buradan bu kadar alacaksın, al diyorsun. Almak yasak değil. Ya arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone ve yorum atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.